Herkese selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Öncelikle dostlar, korku ve açgözlülük endeksinin yirmi beş olduğu günlerdeyiz. Son yirmi dört saat içerisinde ciddi fiyat düşüşleri karşımıza çıkıyor. Dünkü yeşillik yine kayboldu gitti. Dünkü yeşilliğin temel gerekçesi açıkçası Donald Trump'ın diğer ülkelere uygulamayı düşündüğü gümrük tarifesini ertelemesiyle alakalı olarak değerlendirilmişti. Fakat bugün Çin'e karşı yaptırımlar arttırılmaya devam edildi ve yüzde yüz kırk beş oranına varmış durumda. Daha da artacak mı bilmiyoruz. Fakat bu artışın gidişatı çok da hayra alamet gibi gözükmüyor bizler için. Ve böylelikle Bitcoin tekrardan seksen binin altına, Ethereum'da bin beş yüzlü seviyelere geri dönmüş durumda. Baktığımızda son yedi günlük fiyat değişimlerine arkadaşlar neredeyse hiçbir coin yeşil renkli değil. Yeşil renkli olanlar ise gerçekten çok düşük oranlarda yükselmiş durumda. Baktığımızda piyasadan yüz milyar dolar bildiğiniz para eksilmiş durumda. Kripto piyasasından neredeyse yüz milyar dolarlık para eksilmiş durumda arkadaşlar. Bu ilerleyiş sonsuza dek böyle sürmeyecek tabii ki, fakat nereye kadar böyle de devam edecek bunu da bilen yok. Ancak bu tarz durumlarda şöyle şeyler faydalı olabilir. Uzun vadeli düşünmeyi tercih etmek daha sağlıklı olabilir. Ve uzun vadeli şekilde ilerlemeyi düşünen kişiler için şu şey faydalı olabilir arkadaşlar. Solaxy kripto ön satışı kendini dünyanın ilk Solana katman ikisi olarak tanıtan bu proje gerçekten işlevsel bir çözüm olabilir. Temel gerekçemiz ise şu olacak. Gördüğünüz üzere yirmi dokuz nokta altı milyon dolar para toplayan bu proje bayağı büyük bir meblağ toplamış durumda. Fakat istese de yatırımcıları bu coin'i satabilme lüksüne sahip değil. Bunun temel gerekçesi ise bir ön satış projesi olması. Yani değer kaybedemiyor, istese de değer kaybedemiyor. Ve dahası uzun vadeli bir ömre sahip olabilir. Çünkü kendisini tanıttığı bu katman iki özelliği esasında şöyle bir şey arkadaşlar. Trump'ın çıkardığı meme coin esnasında ağ tıkanıklıkları yaşandığı için yatırımcılar bu coin'i alamıyordu. Ve bu tarz durumlarda Solana için katman iki mevzuları konuşulmuştu. Tabi uzun vadeli şekilde baktığımızda daha gerçekçi oluyor. Çünkü şu an için zaten gayet de yüksek bir T P S değerine sahip. Böylelikle de Solana uzun vadeli şekilde baktığımızda değerlenecek kısımlarına işte Solaxy gerçekten dikkat çekebilir. Baktığımızda bir Solaxy'nin anlık fiyatının sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış dokuz dolar olduğunu görüyoruz ve yirmi iki saat on altı dakika içerisinde fiyat artışını geçeceğini görüyoruz. Burada şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu ön satış projesi bitene kadar kripto piyasasındaki bu kanlı ortam belki de çoktan bitmiş olabilir. İşte öyle bir durumda bu coin çok ciddi yatırımlar toplayabilir ve şu an yapılan yatırımlarda esasında bir nevi stabil coin gibi bir karşılık görür. Çünkü yaptığınız yatırım değer kaybetmiyor, tabii ki değer de kazanmıyor. Yani stabil kalıyor. Staking opsiyonlarına baktığımızda karşımıza yüzde yüz otuz yedilik A P Y çıkıyor ve tokenomiğine baktığımızda yüzde yirminin hazineye, on beşin pazarlamaya, yirmi beşin ödüllere, onun listelemelere ve otuzun geliştirmeye ayrıldığını görüyoruz. Toplam arzımız yüz otuz sekiz milyar kırk altı milyon şeklinde arkadaşlar. Ve bu coin'i kart ile almak mümkün, kripto ile almak mümkün. Baktığımızda Best Wallet, Wallet Connect, MetaMask, Coinbase Wallet gibi cüzdanlar karşımıza çıkıyor. Tabi hangi cüzdan daha güvenilirdir sorusunun cevabı arkadaşlar araştırma yapmayı gerektiren bir meseledir. Bu cüzdanlara bakın, her birinin artısı var, eksisi var. Mesela Best Wallet için artı olarak denecek şey ön satış projelerine erken erişim olanağı sağlamasıdır. Ama MetaMask'in artısı ise güvenlik noktasında açık kaynak kodlu olmasıdır. Buna benzer gerekçelerle bu cüzdanlara dair yapılan şikayetlere bakın ve hangi şikayetler sizin için gerçekten sıkıntılıysa o zaman ondan uzak durmayı tercih etmeniz daha sağlıklı olabilir. Ve dahası arkadaşlar geliştirme güncellemeleri paylaşılıyor. Böyle baktığımızda en son yirmi beş Mart'ta yapıldığını görüyoruz. Daha detaylı açıklamaları okumak isterseniz, bu güncellemelere dair bilgi edinmek ve bu coin'i araştırmak isterseniz açıklamalar kısmına koyduğumuz güvenli adres üzerinden bu coin'e bakabilirsiniz. Tabi bu coin güvenilir mi sorusu da çok önemli bir meseledir ki burada karşımıza CoinSalt testi çıkıyor. CoinSalt testinden herhangi bir risk çıkmadığını görüyoruz. Tabi denetim testleri garanti bir güvenlik anlamına da gelmez. Bunu da unutmamakta fayda var. Telegram sayfalarına baktığımızda ise karşımıza neredeyse on bir bin abone çıkıyor. Yani burada arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum ki bir ön satış projesinin otuz milyon dolara yakın para toplaması zaten kolay bir mesele değildir. Ve beraberinde şunu unutmamakta da fayda var. Anlık bulunduğumuz kripto piyasasında bu coin'in listelenmesi halinde değer kaybetmesi gayet de olası olurdu. Fakat ilerleyen aylarda bu ön satışın bitmesi halinde işte o zaman güzel değerlemeler elde edebilir. Neye göre kime göre sorusunun cevabı ilerleyen aylarda kripto piyasasının yükseleceğini bekliyorsanız evet, beklemiyorsanız hayır. Bu tamamen öngörülemez bir şey gibi düşünülebilir. Fakat Donald Trump'ın kriptoya yönelik yaklaşımlarının ben uzun vadede gerçekten çok artıya geçecek şeyler olacağına inanıyorum. Burada herkes kendi tercihlerini yapıyor, buna göre sonuçlarla karşılaşıyor. Eğer kripto piyasasında herhangi bir kripto parasına yatırım yapmayı düşünecek olursanız göz ardı edebileceğinizden fazlasını tercih etmeniz gerçekten üzülmenize sebep olabilir. Çünkü arkadaşlar ciddi volatiliteden bahsediyoruz. Bu dalgalanmalar esasında evet sizin kısa süre içerisinde çok iyi kazanç elde etmenizi de sağlayabilir. Yani insanlar yalan söylemiyor. Param on kat arttı diyor. Doğru söylüyor. Doğru. Fakat yüzde doksanını kaybedenler de var. Bunların farkındalığıyla kendimize uygun dengeyi benimsemek, kendi dinamiğimize uygun hareket etmek en sağlıklısı olabilir diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.